Merhaba.
Ay çok zor değil miydi?
Aşırı zordu, bilmiyorum. Ben İki soru yaptım. Matematikte sadece bir tane doğrum var.
Ne?
Tamam geçer geçer.
Ezgi senin nasıl geçti? Çok kötü. Günaydın. Şimdi bugün günlerden pazartesi. Okula doğru gidiyorum. Bugün <laughs> coğrafya ve matematik sınavım var. Şimdi dün ne oldu biliyor musunuz? Ben bayağı bir coğrafya çalıştım. Daha sonra yanlış çalıştığımı fark ettim. Bir YouTube kanalından böyle çok güzel özetleyerek anlatıyor. Ondan video izledim. Daha sonra coğrafya biter mi? Bitmedi tabii ki. Akarsuların falan daha videosunu izleyeceğim şimdi okula giderken. Her neyse ben 3'e alarm kurdum. Hani kalkıp coğrafya matematiğe çalışırım. Çünkü daha matematiğe hiç çalışamadım. Ama alarm çalmış. Telefonumu ben yatağımın başına koymuşum hatta uyanıp. Ama ayıkmamışım ya. Bugün çok uykum var ya. O yüzden şöyle bir tapır kahve getirdim. O da beni uyanık tutmazsa artık vay halime.
Düzgün bir şekilde sıra olalım arkadaşlar.
Ay şimdi matematik sınavından çıktım. Ay çok zor değil miydi?
Aşırı zordu, bilmiyorum ben. İki soru yaptım.
Ya yalancı böyle değil değil.
İki soru yaptım, ikinci soruda 9'a çıkardım, bir yanlış. Moralim çok bozuk.
Neden?
Matematikte sadece bir tane doğrum var.
Ne?
Tamam geçer geçer. Geçer.
Şimdi öğle arasına girdik biz, yemek falan yedik. Merhaba. Bu Ezgi'nin eli, kendisini göstereyim mi? <laughs> Şimdi böyle bir yandan da coğrafya çalışıyoruz böyle.
Bir başka sevgiliyi
sevemem, sevemem, sevemem.
Dudakların ne sıcak. Diyemem, diyemem, diyemem. Şu kalbi başkasına
veremem, veremem, veremem. Coğrafya yazısına gireceğiz. Ay çok korkuyorum ya.
Arkadaşlar coğrafyadan yüz alıyor muyuz?
Evet, şimdi coğrafya yazılısından çıktık. Ezgi nasıl? Çok zordu, çok zordu. Değil mi? Evet. Değil mi? Herkes çok kolaydı diyor. Bence de çok zordu. Okul şimdi bitti. Ben de çıkıyorum. İngilizce kursuna geçeceğim.
Buyur. Beni seviyor ha bak beni seviyor.
<laughs> Şimdi ben İngilizce kursuna geldim ama böyle sınıf bomboş çünkü erken geldim.
Kepli.
3:50 şu an saat. Normalde 5:20'de başlıyor benim dersim. Ama okuldan direkt buraya geldiğim için hani genelde böyle buraya erken gelip ders çalışmaya başlıyorum. Ama bugün matematik üstüne coğrafya yazılısına girdim. O yüzden benim başım birazcık ağrımaya başladı. Bu arada çok ders çalışmayacağım. Birazcık dinlenip kafamı toparlayacağım.
Merhaba.
Şimdi ben İngilizce kursundan çıktım. Sami ile beraber yürüyoruz. Bir otobüse bindik. Şimdi indik hatta. İkincisine bineceğiz. Tekrardan selam. Ben eve geldim. Şimdi ben saat 9'da 11'e alarm kurdum. Ve 11'de çalan hiçbir <laughs> alarma uyanmamışım yani. Uyanıp kapatmışım alarmları ama hatırlamıyorum. Neyse daha sonra ben bir ayıktım. Saat kaçta ayıktım hiç bilmiyorum. Babama beni 12 gibi falan uyandırmasını söyledim. Ama babama güvenmeyip o sırada ablama da söyledim. Ve babam sadece yanıma bir defa gelip beni uyandırdı. Ve o kadar çok uyku ağır basıyor ki. Hani uyanmam gerektiğini biliyorum ama olmuyor, <laughs> yapamıyorum. Neyse ama ablama da söylemiştim ben babama güvenmediğimden. Ve ablam ben uyanana kadar Ece hadi kalk, Ece hadi kalk falan filan dedim ki Dilara ne olur ne olur kahve yap. Ben o zamana kadar vallahi uyanacağım dedim ve kahve yaptı. Şimdi kahvemi içiyorum, böyle ayıkmaya falan çalışıyorum. Şu an saat şöyle bir saniye. 12:30. Şimdi böyle sabaha kadar mı artık çalışırım bilmiyorum. Yarın tarih ve biyoloji sınavı var. Biyolojiyi işte biliyorum. Unuttum mu hiç bilmiyorum. Unuttuysam vay halime. Şimdi saat 12:30, artık 5'e kadar 6'ya kadar çalışırım <laughs> galiba. Hadi ben başlıyorum. Evet, şimdi ben tarih çalışmamı bitirdim. Saat de şöyle 5 oldu. Bugün ikinci derste biyoloji, 7. derste tarih sınavımız var. Tarihi bir 3-4 saattir çalışıyorum ama yani hala oturmadı çünkü çok fazla eksiğim varmış. Biyolojiye de çalışmam gerekiyor. O yüzden şimdi biyolojiyle devam ediyorum.
Şimdi 6'yı çeyrek geçiyor. Biyoloji çalışmamı bitirdim. Birazdan da hazırlanıp okula gideceğim. Selam, şimdi ben evden çıktım. Daha henüz hava bile tam aydınlanmadı. Ay birden yağmur başladı ya, ıslanacağım. Of ya, şimdi çok ıslandım. Şapka da yeterince kurumuyor. Şeylere benzedim. Şu an aklıma gelmedi aslında. Buraya koyarım, onlara benzedim. Şimdi biz ikinci derse girdik. Normalde sınav olmamız gerekiyordu ama yağmur yağdığından dolayı üçüncü derse ertelendi. Hala gelemeyen öğrenciler varmış. Şimdi tarih sınavından çıktık. Hayatımda girdiğim en zor sınavdı. Bugün de İngilizce kursuna geldim, böyle bomboş. Gene erken geldim çünkü. Saat şimdi 3:50, 5:20'de başlayacak ders. Ya böyle 1 saat 30 dakikam var. Bunda da böyle bol bol dinleneceğim. Belki bir şeyler yerim, bilmiyorum, o şekilde yani. Şimdi ben burada dinlenirken uyumuşum. Böyle kafamı koymuşum, uyumuşum. Ve 10 dakika uyumuşum sadece. Ama o kadar iyi geldi ki gerçekten sanki böyle saatlerce uyumuş gibiyim. Ay, çok mutluyum.
Universe. So, this plan you speak of?
Remember the first night Robin and I went out? I stole a blue French horn for her, and it almost worked.
Yeah, dude, that was awesome. But how are you ever going to top that?
Günaydın. Bugün çok değişik olaylar oldu. Gözlerim aşırı şiş. Evi yakıyordum böyle. Çok <laughs> değişik şeyler oldu. Şimdi ben dün gece saat 8.30'da uyuyayım. Hani 12'de geri uyanayım dedim her gün olduğu gibi. 12'de geri uyandım. Ablama beni uyandırmasını söyledim. Ben kolay kolay uyanmıyorum biliyorsunuz. Daha sonra ablam beni uyandırdı ama tam uyandıramadı hani. Alarmın çaldı, Ece kalk dedi. Ben kalktım. Daha sonra hemen bir çay suyu koyayım, kahve yapayım dedim. Çay suyu da koydum. Daha sonra çay suyu kaynayana kadar artık hangi kafadayım bilmiyorum ama galiba işte o sıraya kadar da uyuyayım dedim, 2 saniye uzanayım. Alarm kurdum mu kurmadım mı hatırlamıyorum. Ondan sonra uyumuşum ve saat 7'de kalktım.
O zamana kadar saat 12'de koyduğum çaydanlığı saat 3'te babam kapatmış. 3'te fark etmiş. Ve yani hani 3 saat o kaynamış. Sabah da fark edebilirdik yani yanmış da olabilirdi.
Hiçbir şeyin az olmadı senin kadar.
Senin nasıl geçti?
Benim çok kötü geçti ya.
Sevindim bir tek benim berbat <laughs> olmadığı için. Ezgi senin nasıl geçti? Çok kötü. Ya Ezgi'nin çok kötü geçtiyse tamam, bizim de kötü geçmesi normal.
Alkış alkış.